Yüce Hasan Dağı'nın heybetiyle bizim topraklarımızda nice zaferler yaşandı. Bozkır'ın altın topraklarında iyi olanlar hep kazandı. Yeni hikayeler için uyanan Ihlara'dan güzel yurta, Tuz Gölü'nden Selime'ye, Sultanhanı'ndan Peri bacalarına kadar gücünü tarihinden alanlar için şimdi yeni zafer zamanı. Burada kazananlar var, savaşanlar var, güçlü olanlar var, en iyiler var. Artık en iyisi sen olacaksın. Sen daha çok savaşacaksın. Sen daha çok güç olacaksın ve en çok sen kazanacaksın. Şimdi tek hayali voleybol oynamak olan minik eller ve taraftarın arkanda. Hadi Bozkır'a yeni bir nefes ver.